İslam kavimler içinde geç ve güç olanlar, öyle bir efsaneyi kabul etmek mümkün değil. Geldik, Kuteybe bin Müslim'i gördük, bekliyorduk zaten. Hemen iki günde biat ettik ve Müslüman, hayır.
Hayır öyle değil.
O Hristiyan tarihlerine dayanan bir benzetmedir. Yani Knyaz Vladimir kendisi imana geldi ve bütün tabayı da soktu Dnieper Nehri'ne, vaftiz etti, çıkardı.
Soktu.
Sonra alayı çekti, yürüdüler Hristiyan olarak. O yola Kreşçatik denir, vaftiz edilenler. Kiev'de değil mi ana cadde? Ona bağlanıyor. Veya e, Saint Istvan Hristiyan oldu, bütün Macarlar oldu. Yahut e, Fransa'nın kralı Clovis kendi tas şey yapınca, vaftiz edilince altıncı asır bütün hepsi Hristiyan oldu. Papa da geldi, onları takdis etti, adam gönderdi falan İngilizler için. Bu tip bir şeyi bize uygulamak mümkün değil. Çünkü bizimkiler ilk İslam devleti Uygurlarınkidir Doğu Türkistan'da bugün. Ve on sekizinci asırda Müslüman olanlar var Kafkasya'da, Karaçay'da falan. on üçüncü asırdır Altın Ordu bölgesi. E, muhtelif tarihlerdir.
İlk olanlar sekizinci asır galiba değil mi? İlk Türk, ilk.
Güya şeyler, onuncu asrın başı Bulgarlar. Hatta övünüyorlar, bir elli sene evvel biz daha evvel geldik vahdeti şeye, vahdeti İslam'a yahut işte Hristiyanlık, siz Hristiyan oldunuz ama bizden daha geç oldunuz. Biz daha erken bu işi tanıdık falan diye. Öyle bir şey oluyor. Yani öyle bir historiografide ve halk içinde bu şey var.